Sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. 3. sınıf fen bilimleri ders kitabı. Maddelerle çalışırken tedbirli olmalıyız. Doğada meydana gelen olaylara ilişkin merak ettiğimiz sorulara cevap aramanın bir yolu da bilimsel deneyler yapmaktır. Bu deneyler sınıfta ya da laboratuvarda yapılabilir. Deney yaparken çeşitli maddeler kullanırız. Sizce bu maddelere dokunulması, bu maddelerin koklanması ya da tadına bakılması zararlı mıdır? Neden? Çocuklar, bu maddeler evlerde kullanılan temizlik maddeleri gibi kimyasal maddelerdir. Onlardan daha ağır, daha etkili, daha zararlı maddelerdir. Bunların kokularına bakılması, tadına bakılması daha ciddi zararlar verir. Bu sorunun cevabını arkadaşlarımızla tartışarak bulmaya çalışalım. Daha sonra sınıfta veya laboratuvarda deney yaparak ne tür önlemler almamız gerektiğini arkadaşlarımızla belirleyelim. Belirlediğimiz önlemleri nedenleriyle beraber tahtaya yazalım. Tahtaya yazdığımız önlemleri ve önlemlerin nedenlerini aşağıdaki açıklamalarla karşılaştıralım demiş. Aşağıda bireysel ya da gruplar halinde çalışırken almamız gereken güvenlik önlemleri, evet, çiçek sembolüyle ve önlemlerin nedenleri elmas sembolüyle açıklanmıştır. Açıklamaları okuyalım. Evet çocuklar, güvenlik önlemleri ve nedenlerini birlikte okuyalım. Bunlara mutlaka uymamız gerekir. Sağlığımız bizim için çok önemlidir. Mutlaka bu uyarıları dikkate almamız gerekir. Evet, etkinlikler sırasında bir şey yememeli ve içmemeliyiz. Sebebi neymiş? Yiyecek ya da içeceklere yanlışlıkla zararlı bir madde bulaşmış olabilir. Öğretmenimiz tarafından söylenmediği sürece kendi başımıza deney yapmamalıyız. Eğlence amacıyla maddeleri birbirine karıştırmamalıyız. Evet, deney yöntemini doğru uygulamazsak sonuç alamayız. Elimizde deney yapacak malzeme kalmayabilir. Ayrıca karışan maddeler kazalara yol açabilir, tehlikeli olabilir çocuklar. Maddeleri dökmemeye çalışmalıyız. Etrafa dökülen bir madde varsa öğretmenimizi çağırmalı ve nasıl temizleneceğini öğrenmeliyiz. Yere dökülen maddeler kaymaya neden olabilir. Asit gibi yakıcı maddeler deriyi tahriş eder. Alkol içeren maddeler yanıcıdır, alev alabilir. Bu yüzden yere dökülen herhangi bir madde için öğretmenimizden yardım almalıyız çocuklar. Kendi başımıza yapmamalıyız. Maske, bone, koruyucu gözlük, eldiven ve önlük kullanmalıyız. Cam veya madde parçaları gözümüze, kokulu bazı maddeler ise burnumuza zarar verebilir. Boyalar veya yakıcı ve aşındırıcı sıvılar üzerimize sıçrayabilir. Evet, gözümüzü ve burnumuzu bu tür tehlikelerden korumak için maske, bone, koruyucu gözlük, eldiven ve önlük kullanmaya özen göstermeliyiz çocuklar. Sınıfta ya da laboratuvarda koşup oynamamalıyız. Başka birine çarparak ya da kayıp düşerek kazaya neden olabiliriz. Hem kendimizi hem de arkadaşımızı riske atabiliriz çocuklar.
Bir kaza meydana geldiğinde öğretmenimize bildirmeliyiz. Bunu saklamayacağız çocuklar. Öğretmenimiz kızar diye, öğretmenimiz bir şey der diye düşünmemeliyiz. Hemen öğretmenimize bildirmeliyiz çocuklar. En küçük kazalar bile hemen müdahale etmeyi gerektirir. Bazı kazalar büyüyebilir, olumsuz sonuçlara neden olabilir çocuklar. Maddeyi kullanmadan önce maddenin üzerindeki etiketi okumalıyız. Benzer isimde farklı özellikte bir madde olabilir. Evet, her deneyden sonra çalıştığımız ortamı toplayıp temizlemeliyiz, ellerimizi yıkamalıyız. Dağınık ve kirli çalışma ortamları sonraki etkinlikler sırasında istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Kırılmış veya çatlamış cam malzemeleri asla kullanmamalıyız. Bu malzemelerin durumunu öğretmenimize bildirmeliyiz. Kırık veya çatlak cam malzemeler kesiklere neden olabilir. Çatlak kaplar içine konan sıvıyı sızdırabilir. Isıtıldığında kolayca kırılabilir demiş. Evet, çok güzel bir şekilde doğru tespitle anlatılmış güvenlik tedbirleri. Bunları dikkate mutlaka almamız gerekir. Laboratuvardaki maddelerin üzerinde bulunan etiketler bizi tehlikelere karşı uyarır. Bu etiketlerde yer alan sembolleri tanıyalım. Maddelerle çalışırken ve deneyler yaparken gerekli güvenlik önlemlerini almaya özen gösterelim. Aşağıda bu semboller ve sembollerin ifade ettiği anlamlar verilmiştir. Tabloyu inceleyelim. Evet, bu işaret maddenin zehirli olduğunu gösterir. Evet, ısı kaynaklarıyla çalışılırken gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Maddenin aşındırıcı etkisi olduğunu gösterir. Maddenin canlı vücudunu tahriş edeceğini gösterir. Maddenin çevre için zararlı olduğunu anlatır. Eldiven kullanılması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Gözler için tehlike oluşturan kimyasal maddelerle çalışılırken dikkatli olunması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Laboratuvar önlüğü giyilmesi gerektiğini hatırlatır. Kesici ve delici aletlerle çalışırken gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Kırılabilecek cam malzemelerle çalışılırken dikkatli olunması gerektiğini belirtilen uyarı sembolüdür. Ellerin yıkanması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Elektrikli araç gereçle çalışılırken dikkatli olunması gerektiğini belirten uyarı sembolüdür. Sevgili çocuklar, birinci bölüm değerlendirme çalışmalarını yapalım. Aşağıdaki maddelerin duyu organlarıyla gözlemlenen özellikleri nelerdir? Noktalı yerlere yazınız. Evet, buradaki topun özellikleri sertliği, rengi, esnekliği, pürüzlülüğü. Kekin özelliği esnekliği, tadı, kokusu, sertliği, pürüzlülüğü ve rengi.
Evet, makas için sertliği, pürüzsüzlüğü, rengi. Evet, koyun için de yumuşaklığı, rengi, kokusu. Sınıfınızda bulunan maddelerden ikisini seçerek bu maddelerin nitelikleri bakımından karşılaştırınız. Maddelerin benzerliklerini ve farklılıklarını aşağıdaki şemada gösteriniz. Evet, birinci maddemiz pencere, diğeri beyaz yazı tahtası. Ortak özellikleri sertlik ve pürüzsüz olması. Farklı özellikleri ise pencerenin kırılgan olması, beyaz tahtanın ise rengi. Aşağıda sıralanmış maddelerin sert mi yumuşak mı olduğunu düşününüz. Sert olanların başındaki kutucuğa S, yumuşak olanlarınkine Y yazınız. Evet, masa sert, oyuncak ayı yumuşak, tüy yumuşak, kalem sert, havlu yumuşak, metal kaşık sert, çamur yumuşak, sünger yumuşak, pamuk, yün ve hamur yumuşak, çekiç, çakıl taşı, tuğla sert, yastık yumuşak, şişirilmiş futbol topu sert. Aşağıdaki görselde laboratuvarda bilimsel deneyler yapan öğrencilerin hatalı davranışlarını belirleyiniz. Hangi güvenlik önlemlerini almaları gerektiğini noktalı yerlere yazınız. Evet, resme baktığımız zaman çocuklar gözlük takmadan veya koruyucu giysi kullanmadan deneyler yapılmakta. Evet, koruyucu gözlük takılmalı, koruyucu giysi giyilmeli, koşmamalıyız, öğretmen gözetiminde deney yapılmalı, eldiven kullanılmalı, ecza dolabı yüksek bir yerde olmalı. Evet, birinci tema değerlendirme soruları burada sona erdi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın sevgili çocuklar.